Merhaba arkadaşlar. Sizleri çok fazla sıkmadan kısaca cüce vatoz üretimi ile ilgili tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle üretim için çok büyük bir akvaryum ihtiyacınız yok. Örneğin benim akvaryumun ölçüleri 50, uzunluk 50, en 20, yükseklik 30 santimetre ve gördüğünüz üzere akvaryum ağzına kadar suyla da dolu değil. Akvaryum suyunun sıcaklığı 23-24 derece arasında duruyor genellikle. Akvaryumda ısıtıcı kesinlikle olması gerekiyor ki arkadaşlar su sıcaklığınız çok fazla oynamasın. Çünkü sudaki çok fazla su sıcaklığı değişimi balıklarınıza zarar verecektir. Bir diğer önemli ayrıntı da vatoz üretiminde toprak kullanmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Benim şu anda bir erkek iki dişi düz cüce vatozum var. Ve bir ay içinde üçüncü yumurta alışım. Şu an gene küpe içinde erkek duruyor. Bir iki güne kadar da yavrularım çıkacak. Haftada bir kere 25 litre civarı içinde su var. Haftada bir kere 5 litre su değişimi yapıyorum. Küçük bir iç filtrem var gene görüldüğü üzere. Akvaryum yaklaşık dediğim gibi 25 litre, yani 25 litrenin 5 litresini her hafta dibinden pisliklerini çekiyorum. Yavrular erkek yumurta aldıktan sonra, dişi yumurtladıktan sonra zaten bir 8-10 gün arasında yavrular yüzebilecek duruma geliyorlar. Ben öncelikle yavruları yavruluğa alıyorum. 3-4 gün bekletiyorum. Tamamen yüzebilecek duruma geldikleri zaman da daha sonra da gördüğünüz üzere akvaryum içine bırakıyorum. Ama kesinlikle toprak koymuyorum. Çünkü yavrular akvaryum içinde rahatlıkla beslenebilsinler. Beslenemedikleri zaman yavrular gelişmeyecektir. Özellikle bunu dikkat etmeniz gerekebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.